Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf video gündemi serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Hava inanılmaz sıcak. Şu anda ben bu videoyu çekerken dışarısı 39 derece. Videoyu çekmek için zaten odamda bilgisayar açık, ekran açık, 3 tane ışık açık şu an. Ne çekiyorum siz düşünün. O yüzden hemen hızlıca haberlere geçmek istiyorum. İlk bahsedeceğim haber aslında son dakikada öğrendim. Bu videoyu çekmeden hemen önce gördüğüm bir söylenti. Aslında söylenti değil, çok büyük ihtimalle yine gerçek çıkacak. Bu ayın sonunda Ağustos'un 29'unda Sony bir duyuru yapacak ve bu duyuruyla birlikte bir adet lens, iki tane de makine çıkaracak. Lens 16-35 f2.8'in yenilenmiş versiyonu, çıkaracağı gövdelerse ikisi de rangefinder modunda, yani Sony'nin A7C gövdesine benzeyen yapıda. Bir tane A7 IV'ün, bir tane de A7R5'in o şekildeki kompakt versiyonları. İsimleri de muhtemelen A7C2 ve A7cr şeklinde olacakmış. Sonraki haberimiz de aslında Sony ile alakalı sayılır. Çünkü Tamron'dan bir lens duyurusu geldi. Daha doğrusu lens geliştirme haberi. Daha doğrusu geliştirdikleri bir lensin ön duyurusu denebilir. Aslında umdukları şey sonbahar döneminde bu lensi çıkarmak. Hangi lens bu? Sony kullanıcılarının çok sıklıkla kullandığı Tamron 70-180 f2.8'in gelişmiş ikinci versiyonu. İlk versiyonu özellikle fiyatının karşılığında o dönemki Sony'den bile daha iyi performans vermesiyle çoğu Sony kullanıcısının sıklıkla tercih ettiği bir orta uzunluktaki telezoom lens olmuştu. Bakalım bu ikinci versiyonda yine o hype'ı koruyabilecek mi? Yine Sony versiyonundan daha iyi olmayı çok daha ucuza başarabilecek mi? Göreceğiz. Sonraki haberimiz Nikon'dan geliyor. Onlardan da retro görünümlü bir makine gelecek. Nikon'un geçmişte de yaptığı bir şeydi bu. Hem APS-C aynasız makinesinde hem çok eskiden DSLR makinelerinde ve bu sefer aynasız full frame sensörlü bir makineleri gelecek gibi gözüküyor. Söylenti özelliklerini şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Bir iki tane de görsel sızmış. Muhtemelen bu makineye ait olduğu iddia edilen. İlerleyen günlerde bu makineyi de görmemiz çok olası. Kimi insanlar bu tarz ürünleri manasız bulsa da benim aslında hoşuma gidiyor. Çünkü her fotoğraf makinesi bir prodüksiyon aracı olmak zorunda değil. Bazen de bir hobi aracı olabilir ve bu hobi aracının da şık gözükmesi, nostaljik gözükmesinde bir sıkıntı yok bence. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer bir haberimiz Panasonic'ten geliyor. Onlar da yaptıkları yeni bir duyuruyla, yeni bir etkinlikle hem bir yeni lens haritası, önümüze çıkaracakları lenslere dair birkaç şey paylaştılar ki orada çok net bir şey yok. O yüzden ona çok girmeyeceğim ama daha enteresan bir şey duyurdular. Geçtiğimiz günlerde bahsetmiştik. Bu L-mount ortaklığına dji de katılmıştı ve DJI'nin lidar sensörü Panasonic makinelerle çalışıyor. Bununla ilgili görseller, demolar gösterilmiş. Yani nedir bu? Otofokusu makineye yaptırmak yerine harici bir sensörle mesafe ve derinlik ölçümü yapılıp bu bilginin makineye aktarılması şeklinde bir sistem, bir kurulum. Yani güzel, başarılı çalışması çok olası ama ne kadar gerekli bana o biraz tuhaf geldi. Tam da böyle Panasonic artık kullanılabilir otofokusa sahip olduğunda bunun gelmesi biraz geç kaldı gibi. Yani tamam, Panasonic'in eski makineleri sadece kontrast detect otofokusa sahip makinelerinin otofokusu kötü. Bunu herkes biliyor ama yeni makinesi ki ben de inceledim S5 II'de otofokus gelişmişti. Tamam, bir Sony Canon seviyesinde değil kesinlikle ama bayağı da kullanılabilir seviyede. Dolayısıyla Artık gerek var mıydı böyle bir şey veya bu ekstra olarak bizim bildiğimiz otofokus sisteminden farklı neler sunacak? Belki de onları görünce daha manalı olacaktır. İlerleyen günlerde muhtemelen daha detaylı şekilde göreceğiz bunu ama enteresan bir teknoloji, oraya dikkat etmekte de fayda var. Bahsedeceğim son haber de Fujifilm'den geliyor. Geçtiğimiz haftalarda Fuji'nin bir sonraki etkinliğinin 12 Eylül'de olmasının olası olduğundan bahsetmiştik. Doğru çıktı. Yani bu tahminin doğru çıkmasında benim bir payım yok. Benim de okuduğum yerlerdeki tahminler doğru çıktı. 12 Eylül'de Fuji bir etkinlik yapacak. Henüz orada ne duyurulacağını, neden bahsedeceklerine dair çok net bir bilgi yok. Ama zaten tarihi yaklaştıkça da görüntüler, ürünlere ait bilgiler sızacaktır. Onun dışında geçtiğimiz hafta bahsetmiştik. Meteor vardı. Gidenleriniz, gözlemleyebilenleriniz veya fotoğraf çekebilenleriniz oldu mu? Paylaşın yorumlarda. Benim onunla ilgili geçen sene yaptığım bir kısa videom vardı. O deli gibi izlendi. Böyle geçen hafta içinde bir izlenme grafiği artmaya başladı. Arttı arttı arttı, böyle hayvan gibi izlendi. Sonra çat diye bugün düştü. Çok enteresan YouTube algoritması ya. Yani insanların aradığı şeylere neye göre öneriyor anlamak zor. Çünkü Meteor'la ilgili daha güncel içerikler de vardı. Benim o kısa videom niye öyle fırladı anlamış değilim. <laughs> YouTube'da hiç olmamıştı böyle. Instagram'da, TikTok'ta olmuştu da. Öyle. Bu arada haftaya pazartesi gündem çok büyük bir ihtimalle olmayacak. Çünkü Ankara'da değilim. Çok önemli haberler olursa telefondan bir video yapıp kurgulayıp yayınlamaya çalışırım. Ama siz haftaya pazartesi video yokmuş gibi düşünün. Ondan sonraki hafta yine birlikte olacağız. Benden bu bölümlük bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemek istiyorsanız da katılmayı düşünün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.